İşin salih amel olması ve Allah katında değer kazanması ve kazandırması için imanla beraber olacak. İkincisi iş helal ve meşru olacak. Bakıyorsun bir yerde bir başarı kazandı. E, kazandığı alanda şey yok, meşruluk yok, Allah'ın rızası yok, helal haram sınırına riayet etmemiş. Efendim işte filan alanda e, bu, bu, bu takdir edilmez ki. Eğer iş Allah'ın ölçülerine uygun değilse, Allah'ın ölçülerine, çok özür dilerim ama bir örnek vereyim daha iyi anlaşılsın diye. Dünyanın en kaliteli şarabını üretmiş. Böyle bir insanı Müslüman takdir edebilir mi? Ederse imanına zarar gelir. Dünyanın en çok faizini vermiş. Bunu insan takdir edebilir mi? Müslüman diyorum yani. Edemez. Dünyanın işte efendim en e, müstehcen kıyafetini giymiş. Bunu Müslüman takdir edebilir mi? Edemez. Şimdi dolayısıyla işin salih amel olması için, yararlı iş olması için, yararlı iş olması, Allah katında kıymet kazandıran, değer kazandıran bir iş olması için bir imanla beraber olması lazım. İki, helal ve meşru olması lazım. Helal ve meşru olmayan işler salih amel olmazlar kıymetli kardeşler.